Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Kocaeli ikinci altılısında altılının ilk ayağında arkadaşlar kuyruğunu da yakalayamayacaklarını düşündüm. Önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. dört numaralı Prens Atlas'ı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci yanında kılıç çekenin kılıcı kırılsın diyorum. üç numaralı Jamba Jamba diyoruz. Altılının üçüncü yanında iki numaralı Buket Kaya, beş numaralı Gangster, dört numaralı Fırtına Makay, yedi numaralı Behçet'in Ateşi, altı numaralı Berk, dokuz numaralı Belzade ve on üç numaralı Derin Toprak kupon kupon bırakmaz diyorum. Altılının beşin dördüncü yanında arkadaşlar şansı, kalitesi, neyi var ne yok bu gruptan hayli hayli yüksek gördüğüm beş numaralı Ildırlı'nın acı sprintine kralı kralı dayanamaz diyorum. Altılının beşinci yanında maydan koşuda ikiden yediye kadar hiçbir atı dışarıda bırakmıyoruz. Altılının beşinci iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Altılının son ayağında arkadaşlar dokuz numaralı Sadun Ateşi'ni bu gruptan hayli hayli önde tutuyorum. İki tane rakip var. iki numaralı Şahsekin ve on üç numaralı Demirağ yazacağız. Herkese bol şans.